Bundan sonra ne yapmayı planlıyorsunuz? Demin a- aslında söylediniz, Amerika'ya gitmek istiyorsunuz. Öyle anladım.
Şöyle, e, bundan sonra ne yapmayı planlıyorum? Ee, ben Arda olarak hayatıma devam edeceğim ve şu anda burada franchise sürecine girdim. Kendi ismimi markalaştırıyorum ve aynı zamanda benim İstanbul'a gelmemde köprü görevi gören, beni destekleyen annem gibi olan Müberya Sağlam'la bir e, ortaklığımız var makyaj markası olarak. Markamız Türkiye'de çok iyi gidiyor. İşte birkaç marka daha çıkaracağız ve birkaç yıl sonrası için e, önce işte git geldi, sonra da tamamen Amerika'ya yerleşti. Çünkü ben şöyle Türkiye'ye, İstanbul'a taşınırken de on yedi yaşında üç valizle taşınmıştım. Ve o zaman hiçbir network'üm yoktu, hiçbir ünlüyü tanımıyordum, hiçbir kimseyi tanımıyordum. Ve hayalim buradaki on ünlü makyaj artisti varsa onlardan birisi olup işte ünlülere makyaj yapmak, Türkiye'de bu işte tanınmaktı. Ve ben artık Türkiye'de geleceğim son noktaya bence geldim. Çünkü benim işimde daha üstü yok ya, bu doktorluk gibi değil, işte profesör olalım, şu olalım gibi bir şey yok. Yani markalaştım, franchise'lar veriyorum, iyi bir makyaj artistiyim. Gelin makyajı üzerinde gelinlerin ilk aklına gelen belki de üç ya da beş isimden biriyim. Artık dünyaya açılıp Kylie Jenner'lara, işte Kendall Jenner'lara, Paris Hilton'lara gibi gibi isimlere makyaj yapıp dünyada ünlü Mert Alas gibi, Mert Alas nasıl Türk ünlü bir fotoğrafçıysa ben de makyaj artisti olarak dünyada ünlü bir makyaj artisti olmak istiyorum.
Hep böyle ç- hızlı ve çok mu konuşuyordunuz?
Hep böyle hızlı ve çok konuşurum.
Niye acaba?
Bilmiyorum. Hızlı düşünüyorum. Herhalde zekiyim biraz. Pratik zekam var.
Ya da şey gizli gizli çabuk konuşayım bitsin.
Yok o değil. Bu hep böyleydi. Okulda da, hatta videolarımda da insanlar YouTube videomda hep şey yazar. Çok hızlı konuşuyorsun. Biraz tane tane konuş. İşte sakin konuş. Hep böyleydim.
Ben sizi ilk seyrettiğimde şey diye düşünmüştüm. Ne kadar hızlı konuşuyor. Ha, herhalde e, o süreye sığdırmak için. Öyle değilmiş.
Orada birazcık aslında hem de süreye sığdırmak için kat attığım için öyle geliyor olabilir. Ama gerçekten hayatım boyunca hep böyle hızlı konuşuyordum.
yirmi üç yılda bir pişmanlığınız var mı?
Yani evet ya var. Şu an bir an anlık düşündüm. Normalde hiç böyle pişman olmayı sevmiyorum. Hayatımda böyle enerjiler istemiyorum. Hayatımda hep bir deneyim e, olsun, ol, kals, olarak kalsın istiyorum. Şöyle bir pişmanlığım var. Çocukken benim Gözde ve Baran diye sadece iki tane arkadaşım vardı. Ee, ilkokulda sınıf arkadaşım Gözde, Baran bizden bir yaş büyüktü. Ve onlar tek arkadaşım oldukları için onların yaptığı her hatada ya da işte ne bileyim küstüğümüzde bile ben haklı olsam bile onlar beni bırakmasınlar diye hep Gözde'ye bar bebekler hediye alırdım. Baran'la da online oyun oynardım. Ne bileyim onun mutlu olacağı bir şey yapar. Onları kaybetmemek için çabalardım. Ve hep bunun çocuklukta kaldığını ve geçtiğini düşünürdüm. Ee, ta ki böyle bir bir yıl öncesine kadar fark ettim ki bu geçmemiş. İstanbul'a taşındığımda çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Yani e, taşındıktan bir yıl sonra hayatıma girdi. Hatta burada e, onun da baş harfi var. Müberya ablanın M'si ve Samet'in S'si var. Samet benim için hayatta gerçekten çok kıymetli, çok değer verdiğim bir insandı. Hatta bu programa o da gelmişti. Ben de onunla birlikte gelmiştim.
Ha, Samet için ama.
Evet.
Yani çok teşekkür ederim hayatıma girdiği için ve bana kattıkları için ama pişmanlığım keşke hiç hayatıma girmeseydi olabilir Armağan Bey. Çünkü ben Samet için beş yıl boyunca sırf Samet'i kaybetmemek için onun yakın çevresinin inanılmaz büyük zorbalıklarına, inanılmaz büyük transfobisine, beni küçük görmelerine, aşağılamalarına çok katlandım Armağan Bey ya. Çok katlandım. Hani yüzde yüz haksız e, değillerdir. İlla ki benim de hatalarım olmuştur ama dönüp baktığımda e, beni hiç aralarına kabul etmediler. Zaten sosyal medyada şurada burada bu hep kabul fark ediliyor. Ama ben Samet'le arkadaşlığım bozulmasın, onlarla daha yakın diye bana yaptıkları her kötülüklerde alttan aldım, işte kırıldığımda dile getirdim ama uzatmadım. Ya da mesela şey, Gözde benimle mutlu olsun, küsmesin, barışsın diye Gözde'ye bar bebek alır gibi Samet'in arkadaşlarına da hep yardım ettim. İşte bir tanesi klip çekiyordu. Tüm ekibimi ücretsiz bir şekilde onun klibine gönderdim. İşte lansman yapacaktı. Lansman için kendi network'ümü kullandım. İşte başka bir arkadaşı yine yakın arkadaş çevresinden, onların grubundan başka bir şey yapacaktı. Onu da hani çünkü kaybetmemek için Samet'i, onların bana yaptıkları kötülüklere rağmen iyilik yaptım ki iyilik yaparsam belki benimle ilgili fikirleri değişir, beni severler diye düşündüm. Ama sonra bir baktım ki yani bu aydınlanmayı son bir yılda yaşadım. Siz ne yaparsanız yapın, İnsanlar sizi sevmiyorsa sevmiyor ve sevmek zorunda değiller. Benim en büyük korkum yalnız kalmaktı ve Samet'i kaybettiğimde yalnız kalacağımı düşünüyordum. Çünkü benim için bu hayatta kıymetli olan iki kişiden birisiydi. Ve ben hiçbir zaman yalnız yemek yiyebileceğimi düşünemezdim, yalnız sinemaya gidemezdim. Bundan korkardım. Çünkü hep okulda da yalnız kaldım. Hep babamla ilgili yalnız kalacağımı düşünürdüm. Babamın beni hep sevmediğini düşünerek büyüdüm. Çünkü hiçbir zaman onun istediği erkek çocuğu değildim ben. Kardeşim onun istediği gibi futbola giden, işte onun istediği gibi kızlardan hoşlanan heteroseksüel bir erkek çocuğuydu. Ben onun için hep utandığı bir erkek çocuğuydum ve hep böyle yalnız öleceğimi, yalnız kalacağımı düşündüğüm için Samet'in o kötü kalpli, gerçekten kötü kalpli arkadaşlarına katlandım. Ve bunun için çok pişmanım Armağan Bey. Çünkü Ee, keşke hiç katlanmasaydım ya. Şu anda yalnızım. Samet'le arkadaşlığımız bitti. Ve iyi ki de bitmiş. Samet'i çok seviyorum. Çok iyi olsun. Ama e, o insanlar bende büyük travmalar bıraktı. Bir yandan da aydınlanmama, yalnız olarak kendimi sevmeme, e, insanların beni sevmesi için onlara iyilik yapmamama, sevmiyorsa sevmeyebileceğine aydınlanmasını yaşadım. Şu an artık yalnız çok mutluyum ya. Hiç arkadaşım olmayabilir. Evde tek başıma kitap okumaktan keyif alıyorum. Tek başıma tatile gitmekten keyif alıyorum. Ya da e, sırtı...
Hiç arkadaşınız yok mu?
Yok, tabii ki de var ama artık böyle çok yakın olduğum, sonsuz güveneceğim ya da onun için gözüm kara her şey yapacağım bir arkadaşım yok. Yoksa kahve içeceğim, yemek yiyeceğim, benim için illaki özel olan arkadaşlarım var. Ama e, yani baş harfini koluma dövme yaptıracak kadar sevdiğim ya da hayatımda dönüm noktalarından biri olacak bir arkadaşım yok ve bunu da istemiyorum. Çünkü artık kendi kendime yetmeyi öğrendim.
Ve sırtımı kolladığım arkadaşlıkları istemiyorum. Yani e, geçtiğimiz gün bir şiddete uğradım. Bu tüm sosyal medyada konuşuldu. Bu yine Samet'in o arkadaş grubundan birisi tarafındandı. Ve ben bana yaptıkları şeyleri çıkıp anlatsam hiç kimse buna inanmayabilirdi. Ama yani gerçekten verilmiş sadakam varmış. Kamera kaydını buldum ve şans eseri bir adım daha atsam kameradan çıkıyorum. Ve şiddete uğrarken kişi beni kameraya çekiyor. Ben bunu yayınladığımda artık bir şeyleri kanıtlayabildim. Daha sonrasında Samet de o ben şiddete uğrarken o arkadaşının yanındaydı. Allah razı olsun bizi ayırdı. Çünkü ayırmasaydı kişi benim kafamı eğip bayağı dirseği, diziyle tekme falan atıyor. Samet ayırdığı için yüzüme hiçbir şey olmadı. Ama Samet de orada beni on dakika pohpohladı. Canım arkadaşım geçmiş olsun, yaşadığın hiç kolay değil falan deyip bir su verip onlarla keyif kahvaltısına gitti. Ardından keyif kahvaltısı storyleri atıldı. İşte ne bileyim ardından hamama falan gidildi. Sonra dedim ki evet, ben sırtımı kolladığım arkadaşlıklar istemiyorum.